Acayip korktum.
Başlıyoruz. Arkadaşlar Mortis'in yanındaki yazıyı okursanız you yani mezar. Yani sen yazıyor.
You, you sen.
Arkadaşlar zaten ben orayı gösteririm.
Orayı yakınlaştırırsın.
Arkadaşlar o ve yanında mezar var.
Bir de şöyle bir şey var.
Mezarın üstünde yazıyor. Arkadaşlar mezarın üstünde, yani senin mezarını kazıyorum gibi bir anlama geliyor.
Arka,
Ve arkadaşlar şöyle bir detay var. Tüm karakterlerde oluyor. Ee, ilk Shelly'yi alayım mesela. Döndürüyorum bak, ellemiyorum. Kendi kendine geri dönüyor.
bize bak.
İnanmayanlar deneyebilir.
Bize bakabiliyorlar.
Evet arkadaşlar şimdi Penny detayını da her şeyi göstereceğim bu videoda bak.
Bir de Penny detayını göster.
Döndürüyoruz.
Bul bile bakıyor.
Boom.
Tamam ah dur.
Ve de arkadaşlar Bibi detayını da göstereceğim.
Ha Bibi.
Bakın şimdi Bibi'm nerede? Bak kızgın başta döndürüyoruz.
Kime kızdı acaba?
Mutlu.
Arkadaşlar, arkadaşlar kime kızdı galiba?
Şimdi Penny detayına geçeceğiz.
Hadi saçmalama konuşma ya.
Kime kızdı galiba?
O dostluk maçı aç.
Dostluk maçına girelim.
Ver ben yapayım, ben yapacağım, ben yapacağım.
Ee, ben yapayım.
Kapat hepsini. Şey yap, başka bir harita aç. Bunu açma, elmas kapmayacağım.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Tamam.
Arkadaşlar Penny nerede? Penny'yi alıyoruz.
Son şey yapamazsın belki, zor oluyor biraz.
Ee,
Arkadaşlar beni biz denedik dün.
arkadaşlar biraz zor oluyor ama biz deniyoruz. Oluyor.
Denedik.
Şöyle gidiyoruz.
İlk kez yapar.
Bir saniye.
Olmadı bak, ben yapayım.
Bak oldu.
Böyle.
Bak arkadaşlar vuruyoruz.
Büyük ihtimalle izleme yerinden izlediğinde olmuyordu galiba.
Bize bak. Şöyle yapıyoruz.
Ben denemiştim de hala oluyor mu bilmiyorum.
Bak arkadaşlar dönün gidin gidin vurun. Bak olmadı.
Buraya doğru değil, biraz çapraza doğru vurmamız lazım. Bak şöyle.
Hah.
Öyle de yer ver göstereceğim. Şöyle vuracaksın. Ah olmadı. Böyle.
Arkadaşlar Penny bizi izliyor.
Arkadaşlar bakın. Penny büyük bir ihtimalle bizi izliyor. Ve arkadaşlar ee,
Oyun silin. Kimse ki arkadaşlarınız
ben arkadaşlar bu karakteri pek sevmiyorum zaten.
arkadaşlarınız varsa
Hadi elmasları topla.
<laughs> Arkadaşlar yeni gizemimi gösteriyorum.
arkadaş
Arkadaşlar bir de sizi izlediği büyük bir ihtimalle gözükmüyor diye diyebiliyoruz.
Olmayabilir. Ben bir ara denemiştim bunu. Ee, gözükmüyordu izleme yerinde.
Bak arkadaşlar biz mesela
Şimdi olur mu bilmiyoruz. Bakalım. Evet görünmüyor.
bak bizi izlemiyor.
Biz burada yapmıştık galiba.
Evet, gözükmüyor. Sanki izlemiyormuşuz gibi gözüküyor. Aslında biz burada izliyorduk.
Evet burada hatta ben demiştim yanlış yaptım çapraz.
Savaş günlüğünde böyle bir tane bug oluyor.
Çıkalım artık.
Aynen. Şimdi diğer gizemimize geçiyoruz.
arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi Squeak'in gizemine geçiyoruz.
Muhammed Fatih'e ver de azıcık oynasın çocuk.
Ve de yan çeviriyoruz.
Yok mu? Anne ya.
İçinde
beyaz bir gözü var var.
evet arkadaşlar şimdi Squeak'in gizemine geçtik. Ve arkadaşlar yan çeviriyoruz ve şurada
İçinde göz var.
Ben beyaz
bir göz gözüküyor.
Çıkma animasyon animasyon da daha belirgin hatta bu göz.
Aynen çıkma animasyonu da daha belirgin.
gönderemeyiz.
Ee, arkadaşlar çıkma anima animasyonu da size e, gösterebiliriz.
Araya e, bir tane uygulamadan koyarsın.
Ben iki dakikalığına durduruyorum ve göstereceğim.
Ve göster.
Arkadaşlar Squeak çıkma anını şimdi başlatıyoruz. Ve ve arkadaşlar
Yap. Şimdi daha çok belirgin oldu göz az önce.
bakın. Evet arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Şimdi tekrar Brawl Stars'a dönelim. Arkadaşlar ve Penny'e bakıyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada iskelet gibi bir şey var Penny'de. Tıklıyoruz ve burada iskelet oluyor.
İskelet yani nasıl diyeyim, orada ağzı var, orada ağzı yok gibi bir şey oluyor.
Az önce var. Çok korkunç gülüyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü gizemlerin sonuna gelelim.
Aynen.
Bu videoya daha ikinci bölümünü istiyorsanız gizemlerin like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ama bu videoyu bitirmeden önce bu videoyu izledikten sonra şarkı e, var. Onu da dinleyebilirsiniz. E, çok güzel bir şarkı. Bye.